Shadow Fight iki dördüncü bölüm. Evet arkadaşlar, diye başladım. Çünkü neden olmasın. Evet, dördüncü bölüm. Bu Hop Pro nedir? Bu Hop Pro ne bilen var mı? Oyun ama nasıl bir oyun? Bilen varsa yorumlara yazın, oynayayım. Yani güzel mi kötü mü? Yani güzelse yorumlara yazın, oynayayım. Yani kaç like alırsa benim yorumum o kadar bölüm çekerim. Yani öyle. Dur bekleyin arkadaşlar. Sizin için. Evet. Evet. Ne? Ne? Biz bir ayarlara... Ha. Durun ayarlar. Bu ne lan? Krediler mi? Aa, oyunu bitir oyunu bitirdiğimizde böyleymiş. Arkadaşlar oyunu bitirdiğimizde şöyleymiş. Na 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 na. Neyse. Bu arada bu çok güzel. Bunu şey yapmak isteyen, bunu almak istiyorsanız dört yıldız olmanız lazım arkadaşlar. Bunu almak istiyorsanız otuz üç elmasınız olması lazım. Ve bunu aldıysanız da alabilirsiniz onu. Bak bunun için otuz üç elmasınız lazım. Yani bunu aldığınız gibi de alabiliyorsunuz. Çünkü dört yıldız kesinlikle. altı, yedi, on iki mi? Bari yedi olsaymış. on iki ne? Bu arada yeni kılıçlar bunlar. Not, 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 not. Poji, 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 center. Aga be, ilk kılıç. Neyse. Oo, göğüs zırhı. Ne, çelik mi?
Kabuk görünümlü zırh ne lan? O bunun sihri var. Yok. Biraz yükseltebiliriz ama ben yine oynayacağım. Poji, Poji, Poji Center. Oğlum yirmi dokuz Mayıs çok güzeldi ya. yirmi sekiz miydi o? Poji, Poji, Poji Center. yirmi dokuz Mayıs mıydı lan? Tut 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 tut. Aga be, Mayıs'ta bitiyor. Bitti zaten. Tut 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 tut. Haziran'da sekiz Haziran. sekiz Haziran mı? Tut na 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 na. Neyse. Bunu da bir kere oynayacağız. Hmm. Her dört saatte bir kere oynayabiliyoruz bunu arkadaşlar. Hadi sen de bir başla arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız bekliyor diyecektim de başla. Abi. Sen kimsin lan? Dun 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 tut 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 tut. O üç combo attık. Uf uf uf. Bak bu ilk kılıcımız da iyi vuruyor bu arada arkadaşlar. Bu sadece üç round herhalde. Aynen üç round. Bu üç roundluk. Yani bir maç üç roundluk. Bir maç üç roundluk. Kardeşim ne vuruyorsun ya? Neyse kazan. Daha da oynayamıyoruz. Ya iki yıldız nedir? Ama üç yüz, üç yüz elli sekiz e, para da iyidir. bin üç yüz yirmi üç liramız oldu. üç saat var. Neyse. Biz bir yanardağ savaşmaya girelim hadi. Akın'a katılıyor. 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 Söylemedim. O.
Neyse. Arkadaşlar ben elmas biriktireceğim. Diğerki bölüme geçeceğimiz zaman. Bu arada sezon birini, sezon finali onuncu bölüm oluyor. onuncu bölümden sonra hatta on beşinci bölüm olsun. Sizin hangi bölüm isterseniz o bölüm olsun arkadaşlar. Yani mesela siz mesela şey isteyin. Ee, on beş ya da yirmi bölüm olsun. Yani yirmi bölüm olsun deyin. Ben de yirmi bölüm yap- yapayım yani. En en fazla kim yazarsa onların hepsine kalp atacağım, like atacağım ve onların dediklerini yapacağım. Kim aynı aynı derse onların dediklerini yapacağım. Çoğunluk yirmi derse yirmi yapacağım. Çoğunluk on beş derse on beş yapacağım. Yanardağ'ın canını azalttılar. Aha. Arkadaşlar bağlandı. Hop. Tek attım. Dın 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 dın. Hiçbir şey yapmadan nasıl öldü lan? <laughs> Tek attım lan ya. Aa. Mantar mı? Altı kişi girmiş. Ben de gireceğim. Ya ne oluyor? Çıkış. Bir daha. Bir daha.
Efendim oğlum.
Kavga. Ha şöyle arkadaşlar. Sizi bir mutlu edemedik ya.
Ya oğlum şu anda e, şu anda pilav yapıyorum işte, yemek yiyeceğim, ondan sonra çıka- çıkacağım yani. Yok ben e, bakayım yani dört
Oo. Abi bu ne? Ben bunu nasıl yeneceğim?
yani dört buçuk geçe yani beşe çeyrek geçe yani.
Oo, altmış beş can nedir lan? O ne?
Tamam, sıkı sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok.
Aa.
Tamam tamam.
Uf, bak. Bu tutuyor galiba.
Yok oğlum, ondan sonra yaparız ya.
Mantar kolaymış lan. Yes, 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 yes.
Aha, aynen.
Combo dört mü? Combo dört tamam. Aa, bak acıdı bu. Bak acıdı. Bak acıdı bu. Lan ne vuruyorsun? Böyle ya. Oha. Aa. altmış iki oldu. Neyse boşver. You lose. Özel güç kullansaydım ya. Not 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 not. Evet arkadaşlar biraz uzun sürecek benim için ama sizin için kısa sürecek. Hadi eyvallah. Evet. Kavga. Neyse beş iksir mi? Dum dum dum. Arkadaşlar bu sefer kullanacağım. Oo. Ulan. Ana bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya kullanacağım, kullanamıyorum ki. Ağlayacağım ya. Evet oldu. Bu sefer kullanmam lazım. Heh, ikimiz de birbirimize vuramıyoruz. Ya, ya hayır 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 hayır. Uf. Hayır. Hayır. Yes yes. kırk yaptık arkadaşlar. O da iyidir. Neyse arkadaşlar. Burada videomuz bitmek üzeredir. Ya da bitmesin ya. Hadi devam edelim. Şu mantarın canını azaltmaları lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar oldu. Süremiz doldu. Uy. Neyse. otuz dört altı kere. Combo dört. dört, beş, altı.
Uy. Yes. O. Hadi, hadi. Bu ne? Oo. Hı, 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 hı. O hareket neydi lan? Neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitmek üzeredir. Hadi eyvallah. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ne yaparsanız yapın.